Herkese merhaba. Bugün sağlık turizminde merdiven altı işletmeleri ele alacağız. Merdiven altı deyince sadece ruhsatsız yerleri düşünmeyin. Kaçak tıbbi malzeme kullanan, ruhsatsız yerlerde ameliyat ya da işlem yapan yerler, sağlık turizmi yetki belgesi olmadan ameliyat yapan hekimleri konuşacağız. Aslında bu konuyu ben günlerdir, aylardır düşünüyorum ama sağlık turizmine zarar verir miyim diye aslında biraz bu videoyu erteledim. Önce çekmemeyi düşündüm. Ancak bakıyorum ki sağlık turizminde yapılan yanlışlar, merdiven altında yapılan ameliyatlar, sağlık turizmi yetki belgesi olmadan ameliyat yapan hekimler Türkiye'nin sağlık turizmine zarar veriyor. Sağlık Bakanlığı'nın bugüne kadar sağlık turizmine hizmet etmiş yetkili, belgeli hastane ve hekimlerin yaptıkları bütün emekleri boşa gidebilir. Bu yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Size birkaç örnek vereceğim İzmir'den, İstanbul'dan. En yakın örnek mide botoksu. Mide botoksunda ne yazık ki birkaç hastayı kaybetmiştik İstanbul'da. Mide botoksunda biliyorsunuz botoksu mideye enjekte ediyorlar. Midede bazı kaslar çalışmıyor. Bu da kilolu kişide tokluk hissi yaratıyor ve daha az yiyor. Aslında bazı hekimler ya da hekim dışı çalışanlar mide botoksu işleminde botoksu çok fazla enjekte ediyorlar. Belki üç hastaya enjekte edilmesi gereken botoks mideye enjekte ediliyor. Ne oluyor? Buradaki botoks zamanla akciğerlere doğru ilerliyor. Zaten e, bu mide botoksu skandalından sonra öğrendik ki birçok mide botoksu yaptıran hasta yoğun bakımlarda yatmış, nefes darlığı çekmiş ve ne yazık ki İstanbul'daki bu yüzden yaşamını yitirdi. Bununla ilgili Sağlık Bakanlığı'nın açtığı davalar ve kişilerin açtığı davalar devam ediyor. Ancak burada dikkat edilmesi gereken şu, mide botoksu işlemleri biraz merdiven altı ilerliyor. Hepsi için söylemiyorum ama mide botoksu mutlaka yaptıran hastalar bana hangi botoksu uyguluyorsun, hangi ürünü uyguluyorsun diye sormaları gerekiyor. Kaç doz botoks uygulanacak? Bunu mutlaka sorması gerekiyor. Ve tabii ki mide botoksunun yapıldığı özel hastane, klinik bunu denetlemeli. Burada en büyük görev de yine Sağlık Bakanlığımıza düşüyor aslında. Sağlık Bakanlığı sağlık turizmi ile ilgili güzel adımlar atıyor ama burada bence bir boşluk var. Mide botoksu yapan tüm doktorlar mutlaka kayıt altına alınmalı. Hastalar kayıt altına alınmalı. Mide botoksu, botoks içeriği yani menşei Çin mi, Japon mu, Alman mı, Amerikan mı neyse kayıt altına alınmalı. Kaç doz yapıyor? Örneğin pazartesi günü Türkiye'de yapılan mide botoks oranını bakanlık bilmeli. Kaç, kaç hasta yapıldı? Bu hastalara kaç doz mide botoksu yapıldı? Bununla ilgili mutlaka kayıt altına alınmalı. on beş yirmi kilo vereceğim derken yaşamınızı kaybedebilirsiniz. Bir yabancı bir hasta kaybedildiğinde bu gerçekten sağlık turizmi açısından büyük bir soruna yol açıyor. Şöyle düşünün, buradaki hekimlerimiz, özel sağlık kuruluşları, hastaneler, tıp merkezleri yurt dışından hasta getirmek için ne yapıyorlar? Reklam çıkıyorlar. Orada bazı temaslarda bulunuyorlar. Sağlık turizm acentalarıyla çalışıyorlar.
Yani yurt dışına hasta getirmek kolay bir iş değil. Bu kadar emek bir kliniğin merdiven altı mide botoksu ya da başka bir işlem yapması sebebiyle boşa gidebiliyor. Bu konu çok önemli. Bu para Türkiye'nin parası, bu emek Türk insanı, Türk hekiminin, Türkiye'deki acentalarının ve tabii ki Sağlık Bakanlığı'nın çabası. Bunu lütfen bir işlemde, bir botoks işleminde heba etmeyelim. Bu yüzden tekrarlayalım. Sağlık merkezlerinin, tıp merkezlerinin, özel hastanelerin, sağlık turizmiyle ilgilenen hekimlerin, hemşirelerin ve yine Sağlık Bakanlığı'nın çok dikkatli olması gerekiyor. Kimse bir ne Türk insanı ne de bir turist mide botoksuyla hayatını kaybetmesin, mide botoksu işlemiyle hayatını kaybetmesin.